Hayat bir yelkovanın ardına saklanmış zamandı. Kanayan yaraları unutturamadığı için bin pişman ve mahcup bir çocuk gibi elleriyle yüzünü saklayan. Ah ah! Ömrüm durmadan kanayan bir Hicaz. Göz altlarımda alçıya aldığım acılar ve sen, sen hiç gelmeyen yar. Her parmağımda geceleri için için ağlayan gizli bir intihar. Öyle yoruldum, öyle yoruldum ki, bir hazandan arta kalan yaprakları eteklerimde ve hatıraları sırtımda taşımaktan. Artık, artık bir sabahı daha karşılamaya gücüm yok. Ve istiyorum ki bir defa da serçeler yerine martıların hüznü başlatsın sabahları. Düşünüyorum da bazen ne çok acı sığmış yüreğime. Hadi ben bütün acılardan geçtim de, benden bir türlü geçmeyen inatla bir sen kalmış içimde. Bu gece, bu gece en sevdiğin şarkıyı öptüm bir martının kanadından. Onun gözleri de hüzün kokuyordu benim gibi iliklerine kadar. Üşüyen kirpiklerime sürdüm en güzel gülüşünü. Gözlerimden düşen iki damla yaşta kanadım sonra. Tırnaklarımdan kanatırcasına kazıdım geçmişi. Her zemheri de papatyalar açtırdım yüreğimde. Yine de, yine de bir tek seni unutamadım.
Şiirler yanıyor avuçlarımda, el değmiyor. Seni yazmak istiyorum sevgili ama kalem şaha kalkıyor, dizeler isyana. Bir defa, bir defa da sen baştan ayağa şiir olup gelseydin ya bana. Seni unutamadığım için kızma, kızma bana sevgili. Ve şimdi ya bütün anıları alıp avuçlarına geri dön bu aşka, ya da bitir, bitir artık acılarımı, tek bir kurşun sıkıp bağrıma.